Nachos cips deniyoruz. Salsa soslu. Sos içindeymiş. Hemen açalım. Burada paketi nasıl kullanacağımızı gösteriyor. Ve salsa sosu. Tadını merak ediyorum. Bu bölümüne cipsi yerleştirdim. Salsa sosu açalım. Bol acılı <laughs> menemen kokusu alıyorum. Sosumu kutuya yerleştirdim. Artık tadalım. Önce bir sade tadayım. Çok güzel. Şimdi salsa soslu. Acı geldi. <laughs> Acı ama çok keyifli bir acısı var. Soğan, biber, domates. Sosun içinde biberin çekirdeklerini falan <laughs> bile görebiliyorsunuz. Bayağı ev yapımı görüntüsünde. Başarılı. Beğendim.